Hocam, menopozda cinsel isteksizliğin sebebi nedir?
Menopozda birçok kadının yaşadığı yaygın ve doğal bir süreçtir. Menopoz döneminde hormon seviyesindeki değişiklikler kadını hem fiziksel hem de duygusal olarak cinsel isteği azaltabilir. Bunun sebepleri öncelikle östrojen hormonunun azalmasına bağlı olarak hastada vajinal kuruluk, cinsel ilişkide ağrı, e, yine östrojen eksikliğine bağlı uykusuzluk, huzursuzluk, gece terlemeleri, ateş basmaları gibi şikayetleri görülebilir. <clears throat> İkinci sebep olarak menopozdaki hastalarda testosteron miktarında da bir azalma söz konusu olabilir. Bu da cinsel isteğin azalmasına sebebiyet verebilir. Bu hastaların tedavisi aslında oldukça kolay ve basit bir tedavi protokolü uygulanabilir. Hastalarda lokal vajinal kremler veya e, vajinal fitiller verilebilir. Genellikle bunların sistemik yan etkileri çok azdır. Buna ilaveten yine vajinal e, kayganlaştırıcı ve nemlendirici kremler ve ilaçlar kullanılabilir.